Katman ve nesne özelliklerine bakacağımız bu bölümde I S O formatını kullanarak yeni bir dosya açıyoruz. Öncelikle şu fon rengini değiştirelim. Siyah bir fon rengi nesnelerin daha iyi görünülmesini sağlayacaktır. AutoCAD Mechanical hazır tanımlı bir katman sistemi sunmaktadır. Katman komutları Home Shared menüsünün altında yer alır. Layer panelinde birçok değişik katman işlemi ile ilgili komutları göreceksiniz. Öncelikle katman yöneticisine gidelim. Katman yöneticisi bu çizimde var olan katmanları listelemektedir. Şu anda iki tane katmanın var olduğunu göreceksiniz. Bunlardan isminin önünde yeşil çek işareti olan aktif ve güncel olan katmanımızdır. AutoCAD Mechanical hazır tanımlı bir katman sistemi sunmaktadır. Her bir dosyada bu katmanlar önceden tanımlıdır. Buradaki ikona bastığımızda dikkat ederseniz bir liste görülecektir. Bu listede şu anda bu çizimde hazır tanımlı olan katmanlar görülmektedir. Tek farkı bunlar şu an gri bir renge sahiptir çünkü henüz bu katmanları kullanan bir nesne bulunmamaktadır. Dikkat ederseniz katmanların rengi, çizgi tipi ve en önemlisi hangi nesnelerin bu katmanda yer alacağı önceden tanımlamaktadır. Dikdörtgen komutuna girelim. Ve bu arada dikdörtgenin özelliklerine bakmak için D ile bir özellik kutusunu açıyoruz. Dikkat ederseniz birden fazla dikdörtgen çizme seçeneği vardır. Yaklaşık boyutta bir dikdörtgen işimizi görecektir. Yapmak istediğimiz delikli bir eksen yerleştirmektir. Bunun için ilgili komuta girdim. Deliğin çapını veriyoruz ve otomatik olarak eksenin de çizildiğini görüyorsunuz. Burada önemli olan eksenin rengi ve çizgi tipidir. Katman yöneticisine geri gidelim. Biraz önce A M yedi katmanı aktif değildi, güncellenmemişti ama şu an dikkat ederseniz bir nesne oraya atandığı için ve yerleştiği için bu katman burada görünür durumdadır. Bu şu demek, AutoCAD Mechanical'da siz bir nesne tanımladığınızda ya da çizime yerleştirdiğinizde bununla ilgili katman da otomatik olarak açılır ve bu nesne o katmana atılır. Burada kendimiz de yeni katmanlar tanımlayabiliriz. Buradaki komutların ikisi arasındaki fark, yeni katman dediğimizde bu hem katman tanımını hem de katmanın kendisini yaratır. Şu anda katman tanımı ve bu da katmanın kendisidir. Silme işlemini sadece ve sadece kullanıcı tanımlı katmanlar üzerinde uygulayabilirsiniz. O da o katman üzerinde herhangi bir nesne yer almıyor ise. Bunun ile farklı bir katmanı aktif duruma getirebilirsiniz.
Şimdi bir adım daha ileri gidelim ve nesnelerin özellik yönetimine bakalım. Bunun için seçeneklere bakıyoruz. A M Standards bölümünde ilgili standart ikonunu sağ tuş ve Settings komutunu çalıştırıyoruz. Burada da Settings bölümüne girdiğimizde nesne özellik yönetimi ya da nesne özellik ayarları dediğimiz bölüme gelmiş oluyoruz. Burada bir liste alır, yer alır ve burada değişik nesneler gruplanmıştır. Örneğin pozlara bakar isek pozların geometrisi ya da çizim bölümü altında örneğin konturlar nesne olarak yer alır. Bunların hangi katmana atılacağı, yerleştirileceği layer bölümünde yer alır. Bunun rengi, çizgi tipi gibi özellikler burada tanımlanır. Örneğin ölçü doğruları A M beş katmanına atılacaktır. Onu buradan görüyoruz. Kod yazılar dediğimiz yazılar yine A M altı dediğimiz katmanda yer alacaktır. Onu da buradan görme şansına sahipsiniz. Buradaki özelliklerin anlamı şudur. Siz bir nesne tanımladığınızda bu nesne otomatikman ilgili katmanına atılacaktır. Özellik yönetim dosyasını açtık. Katman yöneticisine geldik. Aktif olan katmanlar dışında hangi katmanlar tanımlı bunu görüyoruz. A M beş katmanı özellikle ölçüler için, A M yedi eksenler için kullanılmaktadır. Şimdi yeniden seçeneklere gidelim. AutoCAD Mechanical temel seçeneklerin bulunduğu yere geliyoruz. Ve buradaki standartlardan yeni bir standart seçiyoruz. Bu da özel bir standart. Örneğin şirketimize özel standart olarak düşünebilirsiniz. Şimdi yeniden katman yöneticisine geliyoruz ve tüm katmanları görünür yaptığımızda dikkat ederseniz burada bu standarda göre yapının değiştiğini görürsünüz. Siz de bu şekilde kendi standartınızı tanımlarken seçenekler altından katman yapısını da değiştirebilirsiniz. Şu anda kullanılan standart katman ayarlarına gidiyoruz ve buradan da katman yapısının nasıl değiştirileceğini görüyoruz. Buradan da değişiklikleri yapabiliriz. Kontur bir katmanı, örneğin rengi, yazı tipi, benzer şekilde eksenler, bunlarla ilgili değişiklikler buradan yapılabilir.
Şimdi bir eksen tanımlayalım basitçe. İki noktayı seçerek eksenini tanımladık ve bununla ilgili katmanın açılması gerekiyor. Hızlı bir şekilde bir ölçü tanımlayalım. Bunun için Power Dimension komutunu kullanabilirsiniz. Enter ile devam ederseniz nesne seçimine devam ediyoruz. Dikkat ederseniz ölçü içinde hazır tanımlı bir katman mevcuttur. Ölçü çizgilerinin rengi, ölçülerin rengi şeklinde otomatik bir şekilde ayarlanıyor. Şu bölümde de aktif ve güncel olan katmanların listesini görebilirsiniz. Katman tanımları, örneğin kullanılmayan katman yapıları bu listede yer almaz ancak kullanıldığında bu listede yer alır. Dikkat ederseniz Centerline katmanı çizime bir eksen yerleştirildiği an açılmış oldu.